Evet, günaydın, merhabalar herkese. Tekrardan bir sürüş için aramıza katılan yeni arkadaşlarımızla beraber bugün bilemiyorum.
23 Ağustos.
Abdullah'cığım, nereye gitmek istersin?
Efendim Ballıdağ, Ballı olsun.
Ballıdağ, ballı olsun istiyoruz. Biraz tat bıraksın bacaklarımızda.
23 Ağustos'un önemini de belirtelim.
Evet, Baha abi.
23 Ağustos bugün önemli bir gün. Bize bu önemli bir günde pedallarımızı sert çevirmek istiyoruz. Allah'ın izniyle.
O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Bizleri izlemeye devam edin.
Got a lot to say, 'cause I back it up. So appreciate I can back it up. Heading on the way, don't you know I'm up? So up, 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 up. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, on top. Boy, I take it, take it like a hold up. Gon' give it to me, baby, don't stop. I body your body like a drum. Body, body, I create the world in the womb I am. Maker of the pearls, maker of the man. I am of the greatest, the great I am. The lion and the lamb, lion and lamb. If you wanna wake up, there's places I could take you. Lost in the dream of what comes after the afterlife. Body, your body like a bass drum. Gon' give it to you, baby, don't stop. Body, your body like a drum.
Mükemmel bir doğa eşliğinde.
Evet. Evet, gelin. Bir pazar günü ağaçlar arasındayız. Evet sevgili dostlar. Mutluyuz, huzurluyuz. Her şey var. Of. Tavan yapmış nabız.
Pistonlar çalışıyor. Daha ne ister ki insan? Ama tek handikap ne biliyor musunuz? Fazla su içtiğimiz için benzin istasyonuna ihtiyaç duyuyoruz. Bu aralarda hiç benzin istasyonu yok. Ne yapacağız bilmiyorum.
En yakın istasyon Çeşme. Hakan Bey.
Evet. Bu arada bugünkü turumuza sevgili Akın kardeşim Alanya'dan iştirak ettiler.
Akın Bey, siz de şöyle bir kadraj alalım.
Akın Bey lütfen. Oradan el sallamanız kadraj içerisinde gözükmüyor.
Evet.
Evet, merhabalar.
Akın Kılıç, hoş geldin.
Vatan topraklarındayız yeniden. Bir aydır buralardayız. Bugüne nasip oldu beraber çevirmek. Ama mutluyum yani. Kastamonu'da bu kadar kişinin bisiklete binmesi beni gerçekten mutlu etti. Daha sayımız fazla. Seneye en az 20 kişi olacağız. Eminim. Şu anda sırada bekleyen Kürsü var. Serdar var. Murat gelmedi bugün. Ya bir sürü arkadaşımız var. Baha abi döndü az önce. Sahile gidecekmiş. Bayağı bir kalabalığız. Onur yok. Esas az kadro yok.
Evet, doğayla baş başa bir rotadayız bugün. Tabii ben biraz önce geldim arkadaşlardan çekim yapabilmek için. Burası Daday. Bu gördüğünüz Daday'ın harikalarından bir gölet. Yukarıda gördüğünüz Daday Ballıdağ Göğüs Hastalıkları Hastanesi ki maalesef kapalı. Arkadaşlarımız bu yoldan birazdan gelecekler. Evet. Akın Kılıç, Hakan Avcı, Hüseyin Koca Süleyman ve Bedri Soluk.
Evet, manzara görüyorsunuz. Daday'dayız. Bugünkü rotamız. Tamamen gölün etrafında dönen bir yol.
Büyükşehir memleketimiz <laughs> Evet.
Evet Akın Bey. Sizin memleketinizdeyiz.
Baraj turu güzel. Şu anda Daday Yumurtacı Göleti etrafında turumuzu tamamlamak üzereyiz.
Evet, gölet.
Az sonra duracağız, güzel bir manzara fotoğrafı çekeceğiz.
Şu anda Daday'dan çıkış istikametindeyiz. Kastamonu'ya geri doğru dönüyoruz.
Güzel bir gün olsun.
Ses yok.
Kamyon iş makine gibi. Çoğu yer iyi iş makineleri yapıyor. Evet, fotoğrafa girdik. YouTube'da grup da kurduk. Pedal Bükücüler diye. Arkadaşlarla geziyoruz. Güzel bir pazar günü. Daday'a geldik ve geri dönüyoruz. Evet. Abi ben oraya şey yapmıyorum.